E e efendim e siparişinizi. ne <laughs> Şu balıklara bak nasıl da besiller. <gülüyor> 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 evet gel oğlan yaklaş bakalım. <laughs> Akşama ızgara balığımız var huysuzcuğum. o ne? Selamun aleyküm arkadaşlar. Uyanın sizi uyuşuklar. Ne oluyor lan? Belki bununla dikkatini dağıtabilirim. Hadi görmüyor musun? Hadi kalk kalk. Nerede bu formül? Yo oh, sana ana. Sana ana. Sana ana. Sana ana. Yakalayın kelalanı. Şey. Tut şunu. <laughs> Hadi gel de yakala. Nerede şu Bilge Can dedenin gözlüğü?